Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün Clash Royale'de taç sandığı için maçlar yapacağız. Şuraya bir yazayım. Yazamadım. Tamam. Şimdi taç sandığı için maçlara başlayacağız. Şu desteğiyle. Bu desteği arkadaşlar çok seviyorum. Bazen yavaşlığından dolayı içim sıkılıyor. Bayıyorum ama bayağı iyi deste. O zaman hadi başlayalım. Şu cellatı almayı düşündüm de yok ya, biraz saçma geldi. Ya arkadaşlar şimdi onu almak bana biraz ne bileyim. 10 tane alacağım ama 5 tane turnuva açarım. Bir de ek 100 taş veriyor. 6 tane açarım, daha mantıklı. Tamam, başlayalım. Şöyle mezar taşıyla. Teşekkürler. Bol şans. Yalnız oyunun sesi de kısık kaldı. En son müzik dinlerken oynuyordum da. Kusura bakmayın. Oyuncu da en son kart geldi. Galiba. Niyeti yoktu gelmeye de. Ya şöyle atsam da görmez ki ya. Ben yine de böyle atayım. Belki bir mucize olur. Görmez abi. Var golemitler azıcık vursa onları vuruyor. Ya ne kadar az da olsa vuruyorlar. İlla şunu mu attıracaksın ya? Al ya, al attım. Buz ruhu çarpma bana daha mantıklı geliyor. En azından bunlar atak bir şeyi devam ettirebiliyor. Aha bak eşit level, ne güzel ya. Biraz kötü oldu ya. Bayağı vurdular ya. Uuu. Kusura bakma. Arkadaşlar Modern Combat videoları da çok az izleniyor diğerlerine kıyasla. O yüzden bilmiyorum. Devam etmeyebilir o seri. Yo kardeş sakin ol be. Bu ne be oğlum be? Ha, buz ruhunu da kesecekler. Yok yok, kesmediler. O toplayıcıya dokunmayın. Beni vurun, toplayıcıya dokunmayın. Tövbe. Tamam. Abi sakin ol ya. Bu ne abi, böyle fani oynanır mı ya?
Ne yapıyorsun abi? Amacın ne yani? İki kulede vuruyor zaten. Çok vurdu. Zaten aldı değil mi? Lan yanlış çarptım ya. Nereye çarptım abi? Şaka gibi çarptığım yere bak ya. Ama orayı alamazsak. Abi 17 saniye varmış zaten ya. En arkadan gönderdim bir de. Tek ümit şu an bunlar. Hadi alın, aldılar. Okey. Çok iyi oldu şu an, mükemmel. Vurma vurma hayvan. Abi ya. Öyle atası tuttu şimdi de. Abi şöyle saçma sapan hareketleri hiç sevmiyorum. Ay iksir yok hadi ya. Abi alma ihtimalimiz var mı? Ya var da tabii ki de. Var tabii ki de. O oldukça düşük. Adam da sürekli farklı şey. Biliyorum golem patlayacak da ona rağmen çarptım yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil de. İyi bari en azından bir kule aldık. Abi neye gülüyorsun şimdi ya? Aferin. Şimdi ben bunu izlerim böyle hala gülmeye devam eder. Eyvah. Abi ne geçiyor ki? Bak şurada kaç tane galibiyetim var. Milyon tane var. Buralarda full yenildim bazen. Kaç tane galibiyetim var, hiçbirinde gülmedim. Anca bir önceki adam beni gıcık ederse bazen o da bir iki kere gülüyorum. Oyunun sesini daha açalım derken. Ya, videoyu açınca toplayıcı da en son kart olarak geliyor. Ya bu ne şimdi abi ya? Allah, sende var da bizde yok mu? Ya abi yok artık ya. Bir şey sormuştum da kusura bakmayın. Abi ya oraya baksana, o ne ya?
İskelet ordusu da yine bayağı vurduk. Adamdan fazla vurmuşuz ya, ben hiç dikkat etmedim. Öylesine söyleniyordum. Yani iskelet ordusu çok gıcık olduğum için çarpmayı kullandıktan sonra geldi. Tomruğu çok istiyorum abi ya. Klan sandığından lav tazı yerine tomruk gelseydi coşardım. 10 yıldır yok çünkü. Abi elektro büyücü yeni geldi. Ertesi gün marketime geldi, aldım. Ama tomruk da geliyor ama gelmiyor. Normal olarak gelmiyor. Olarak gelmiyor. Öldürmeyin silah. Oha ölmedi. Ben belki bir ümit söylemiştim de cidden ölmedi. Oh oh oh. Ne silahşör kuleye de vurdu. Vuramaz değil mi o? O kadar da bufflı değil. Yok artık. Öfkeli elit barbar ne lan öyle? Nasıl geçti o buzluğunu ben anlamadım. Ama al şunu ya, al ya. Abi bu kadar fani oynanmaz ki. Görmeden kart atıyorsun. Biraz sakin ol abi. Oyunu bir soğusun ya. Motor soğusun. Oyunun motorunu bir motoru bir soğusun ya. Allah ölmedi silahşör. Görürsün. O iskelet ordusunu gördük. O hata bir kere olur. Şu lanet kart bir tek bende yok. Elit barbar gelirse alırız. Üçtaça gitmek gayet mantıksızdı ama orada o kadar kart vardı. Onları zarar ziyan edemedim. Hayır, prensesmiş o. Ne olduğuna dikkat etmemiştim. Direkt diplerini attım vallahi. Alamayacakmışız gibi gözüküyor ama. Silahşör kuleye vursa diyeceğim de ana kuleye silahşörü görmüş. Desten dönmemiştir yine işe. Tamam hadi hadi bastır bastır bastır. Vallahi onu oradan attım direkt hayvan gibi. Yok abi olmadı. Olsun, yenilebilirdik. Bu da bir şey.
Şu maçı da inşallah basamadım hadi şu an. Bakalım ne yazmışlar. Tamam. O bir toplayıcı yalnız kaç maç yaptı? 3 galiba. Üçünde de gelmedi. 4 de olabilir. Hiçbirinde gelmedi elimize. İlk kart olarak. O yüzden de kullanamadık. Çok çok az kullandık hatta. Geçen maç kullandım mı? Kullanmadım galiba. Hem de hiç. Ama son kart olarak geliyor. Neden atayım ki ben onu? Adam zaten durmadı. Adam Mega'yı gördü, direkt kart yığmaya başladı. Mega'yı görürsün değil mi silahşörcüyü? O lav tazı patlamış lan. Abi lav tazıyla kıvılcım mı kullanıyorsun Allah aşkına ya? Çok garip bir combo. Belki mantıklıdır şimdi. Ama ne bileyim, çok garip. Bak şimdi onu şöyle çarp buz ruhu hatta abi minyonlarına ben ya. Gömçür kuleye gömçür. Şuraya bak ya abi. Ne kadar sinir bozucu ya. Adamın kombosuna laf ettik, yenileceğiz gibi. Hadi ya abi, yenmek istiyorum ya. Adam hiç beklemiyor ki, gram durmuyor. Şimdi bak yine atacaklar. Bir kart attı işte. Adam durmuyor ki, beklemiyor, izin vermiyor atak yapalım. Şimdi önüne lav tazı atacak. Ben seni dinlemiyorum diyor şu an. Umurumda değilsin diyor. Tercümanlık yapıyor. Umurumda değilsin, git velet diyor. Al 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 sana. Ay yok artık. Abi boş canla vurdu. Bir iskelet vuruşuyla aldı, siz düşünün. Bir iskelet aldı abi. Abi nasıl vurdun o elit barbarlara? Yürü git ya. Git al ulan o kuleyi, almadan gelme. Gerçi Allah'ın golemi nasıl alacak?
Abi çok gıcık ya. Tamam arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bir maç daha yaptım. Bir taç aldım. Arkadaşlar şu adamın levellerine bakar mısınız? Bu levellerle de yensin artık ya. Abi 9 level barbar ne? Ay dev ne ya? Gözünü seveyim, ne bunlar ya? Şu an benim listemdeki hiçbir kartım pardon 8 level değil. Adamın ikiler 9 level bir tane. Kalan hepsi de 8. Haksızlık değil mi ya? O 4 tane taş. Bari cellat gelse destansı bile gelmeyecek. Bu kadar. Ben şunu ekran fotoğrafını hepsini alıyorum. Kaç tane de bir destansı çıktığını falan fotoğraflarını çekiyorum işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.